Merhaba arkadaşlar.
Abi ya.
Lehamam'la videosu beraberim. Mesela Emre burada. Uçuyor. Hayır.
<laughs> Ben de geliyorum. Uuu.
Şimdi kötü bir başlangıç oldu galiba.
Evet.
Enteresan. Ne ama bu şimdi normal Minecraft olmadığını kesinlikle anlamışsınızdır. Oynayanlar da bilir. Feed the Beast.
Oynayanlar da bilir. Oynamayan bilmez.
Feed the Beast bizim oynadığımız neydi? Minecraft miydi?
Mindcrack.
Ha, Mindcrack.
Beyin çatlaması.
Ve içinde Tekkit'ten daha mı fazla mod var?
Hiçbir fikrim yok.
Yani
Ama hoş göründü bana. Sen neredesin ya?
buradayım.
Bura nere?
O zaman Survivor, yani Survivor serimize Volt'ı niye bırakmadınız derken güzel mod yok gibi, yani çok sıkıcı geldi.
Çok sıkıcı.
Bir de zor biraz aslında.
Evet.
Bir de bunda haritada bütün canavarları, insanları falan da gösteriyormuş. İstersen
Güzel, bu güzel.
ağaç keselim.
Sen neredesin ki?
Oğlum arkandayım. Yanında.
Hani
Bak burada gözükmüyor mu? Yumurta atayım bak.
abi yumurta bir şey oldu.
Sen de gözükmüyor muyum?
Neredesin abi?
Yalnız Emre beni op yapman lazım. Söyle, onu da söyleyeyim.
Niye, ne yapacaksın?
Kıramıyorum bir şey.
Ha.
<laughs> En basitinden. Tamam. Oh.
Neredesin ki?
Ağacı kırıyorum ya. Boş ver sen. Sen de gözükmesem de sorun yok. Haritada gözüküyor olmam lazım.
Aa bak görünmezsin sen.
Nasıl görünmezim?
Bak ağacın kırıldığını görüyorum ama sen yoksun.
Niye öyle oldu acaba? Ben ruhum. Abi sen de git ağaç kes.
Seni arıyordum ama. Aa bir şey vurdu bana.
<laughs>
Anne!
Hayalet.
Ne oluyor lan? Ya!
Tam neyse ağaç keselim.
Ağaçların koruyucu ruhu.
Her Survival serisinin başında olduğu gibi ağaç keseceğiz. Çok enteresan. O elma düştü yere.
Ve her Survival serisinin başında olduğu gibi biz Kenan'la ağaç kapışması
Ay saçmalıyoruz. Ya şimdi burada kaç mod var onu baktın mı?
saymadım.
Tekkit'ten fazla mıdır? Tekkit'ten daha enteresan şeyler varsa Tekkit abi ya neyse.
Aha sen mi?
Evet.
Ha.
Tekkit'te çünkü çok artık sırada, yani burada daha değişik şeyler var. Eğlenceli modlar var gibi.
Ya burada biraz daha bildim. Ya oğlum niye görmüyorum ben seni ya? Aa. Çok sakat şu an yalnız bu, görmüyor musun?
Şimdi Emre biraz ağaç topladık, yerleşecek yer bulmamız lazım.
Biraz mı?
Bayağı bulduk.
Biraz daha toplasak. Şu ikimizde de şöyle... Ay.
İkimizde de ne kadar olsa.
Bir 20 tane.
Tamam, o zaman videoyu burada kesiyorum. Abi videoda çünkü gereksiz yere gerek yok.
Tamam, gereksiz yere gerek yok.
Gereksiz yere gerek yok. Merhaba arkadaşlar. Şimdi niye intro gibi yaptıysam. En son odun aramaya çıkmıştık.
<laughs>
Fazlasıyla bulduk sayılır. Ve dur, tık tık yapma. Şimdi oradan biraz yürüdük. Karlı bir yer olmasın dedik. Ve buraya doğru yedik. Epik bir...
Gel bak gel, acayip bir vadi buldum. Bu vadideki ağaçları kesersek.
Aslında Emre.
Hı.
Bak şu şey var bak. Benim olduğum yeri görüyor musun?
Evet.
Buradan şuraya bakıyormuş gibi bak. Bir ağaç var dağın üstünde. Tek bir ağaç.
Hı hı.
Orası çok güzel tepe olmaz mı? Altı da su falan.
Hayır abi bak bak. Gel bak. Sen benim olduğum yere gel. Şu altta bir vadimsi bir şey var. Hem de yeşili çok güzel yeşil. Hani o koyu yeşil değil.
Güzel tonda.
Şuradaki ağaçları kesersek çok güzel ev yapılır buraya.
Tam geliyorum. Oo, clay de var yakında. Geldim. O uçan ağaç var.
Evet. World Generate'de hata olmuş.
Eminim.
Ya ciddiyim bak. Ya inanmadım.
Sen nereden bahsediyorsun?
Buradan. Bak şu ağaçları kesersek buraya çok güzel ev yapılır.
Düzlük alan. Arkadaşlar Survival serisinde çok yavaş olduğumuzu biliyorum. Kusura bakmayın. İleride ama bir yerden sonra kopacak yani. Ona emin olabilirsiniz bence.
Kop kop.
Ama ilk başlarda yani sıkıcı oluyor zaten bence.
Bayağı sıkıcıdan çok yani
Yeter ki sevdiğimiz bir şey olsun. Mesela FTB güzel gibi gözüktü.
bu daha zevkli bir şey. Çünkü ne yapacağımızı biliyoruz.
Volts yani sıkıcı geldi. Size de öyle gelmiştir.
Azıcık da olsa biliyoruz. Orada hiçbir fikri olmayınca insanın, bir de araştırdık, ilerleyince de çok bir şey olmuyormuş.
Şimdi
Füze atıyorsun yani. Ha attın bitti bu kadar.
<laughs> Emre şimdi bu bütün ağaçları keserken videoda mı olacağız biz?
Hayır. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Kenan?
Ne yapacağız?
Artık yavaş yavaş mağaramsı ben yapıyorum işte şimdi.
Balta falan yapsaydık ya.
Yavaş yavaş mağaramsı girişimlere gir.
Mağaraya mı gireceğiz? Paksel var mı burada?
Aha. O yoksa üzülürüm.
Aa yok. Yok. Ne yapalım?
Tüh. Tek üzüldüğüm şey o oldu.
Ha bana yok yani. Ha bir şey yapacağım.
Şey taş kazacağım.
Şu tepedeki mavi şeyler ne?
Bilmiyorum ki. Öncesi işte hepsi.
Ben de buradan patron gibi oturup izliyorum.
Sağ olasın.
Ben babayım.
Değil mi, değil mi?
Emre, ben izleyicilerimizden şey de bekliyorum. Bu bölümde şunu yapmaya çalışıyor. Hedef çünkü survival'da olmazsa olmaz bence.
Bence de çok önemli.
Yoksa biz yani çok rahat bomboş boş boş vakit geçirebiliriz bu survival'da, ben ona eminim.
Biz o işi en iyi yapanlardanız sanırım.
Aynen.
Bak şimdi sana neler vereceğim. U, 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 U.
Attın mı bir şeyler?
Evet.
Bende niye çıkmadı? <clears throat>
Aa, anladım ben olayı.
Ne oldu?
Dur.
Bütün bu itemler boşa mı gitti?
Hayır ya, itemleri yana atıyormuşum ben. Hani yok oluyor ya yana atınca çöp gibi.
Abi ya.
Demek Bolts'ta da o oldu.
Sonra Kenan yanlış yaptı.
Ne yanlış yaptı demedim ki.
Kenan'da sorun var.
Ona bir şey diyemem.
<laughs> Onu dedin. Abi şurada kaç dakikamızı harcadık yalnız ya.
Durdur o zaman. Veya durdurma, mağaraya gideceğiz şimdi. Geç mağarada.
Oğlum 4 dakika sırf burada crafting bekleyişi. O bir dakika.
Yumurta mı düştü yukarıdan?
Evet. Nasıl?
Ve kırılmadı. Oha, tavuk şurada.
Oha bir dakika. İlk defa Minecraft hayatımda ilk defa.
Bak bak, tavuk şurada.
Nerede ya?
Tavuk değil mi o? Beyaz bir şey var orada bak.
Aha.
Oha, oradan buraya nasıl uçtu lan yumurta?
Her neyse, sen yaptın mı şeyleri?
Ha, evet abi.
At bakalım.
Oh.
İlk bölümde amacımız demir bulmak olsun kısacası.
<laughs> Bulamazsak sorun var zaten.
Aynen, demiri direkt demir arayalım. Gerçi demirden başka da bir sürü bilmediğim maden vardır.
Ya kapır falan lazım bu. Tek kit gibi biraz aslında. Bak kömür buldum ben, onu kazayım.
Ama ekstradan bayamlar olması da güzel.
Hı hı.
Ha dur bakayım, brightness ayarlayayım. Video settings bright. Ben bu tarafa gidiyorum. Aa, marble.
Marble of. Marble'dan ev yapalım abi, çok güzel oluyor.
Aynen. Bizim eskiden oynadığımız bir Tekkit server'ı vardı.
Ki yani aralıksız oynadık.
Marble'dan neler yapmıştık.
Çok bağımlılık yapmıştı bizde.
Acayip sistemler falan kurmuştuk ve Marble'dan çok güzel bir evimiz vardı. Her neyse.
Anılar canlandı bir anda.
Tabii Marble görünce. Neyse, Marble zaten toplanabilecek bir şey de. Biraz kömür olsa böyle video aydınlık çıksa falan.
Al al. Neredesin sen?
Oo, çok uzaklaştık.
Abi aramızda 8 metre varmış öyle diyor minimap.
Bu Biraz bakır buldum ben.
Kenan.
At.
Ama sen şimdi torch istersin.
E tabii yani şimdi. Aman yok etme de şimdi.
Al al al. Alsana.
Atmadın.
Use it wisely şurada.
Uuu. Bu tarafta devamı yok gibi.
Evet yok.
Nereye gitsek?
Bir açlığımızı bir şekilde bir gidermemiz lazım.
Yalnız bu mağara değilmiş ki abi.
Evet küçük bir giriş gibi bir şey. Ben de sevinmiştim mağara diye.
Şu, ha, kıramayacağım herhalde onu. Yani şimdi.
Şimdi evet hazır mağara.
Aha üstte. Ya buldum gibi.
Aha.
Sistemlere bak bak neler yapıyoruz.
Vay vay vay. Bu teknoloji Japonya'da yok.
Çift katmanlı geçiş sistemi. Ha. Geldik de çok mu iyi oldu yani şimdi?
Ama çok çok cool görünmüyor mu abi?
Kömür aslında buraya ev yapacaksın falan. Kömür var ya, kömür kazım. <laughs> İlk bölüm çok fail gidiyor şu an. Bence mağara.
Aa şey gördüm. Rubber tree gördüm.
Onu.
Ah! Dur bekle.
Ne yazdın o kadar? Ha, onu mu yazdın o kadar?
Latest dead. Heh, geldim.
Ha, o da iyi değil mi? En son öldüğün yeri mi gösteriyor? Ben bayağı kömür mömür topladım.
Ya inventory düzenleme.
Ama demir lazım ya herhalde.
Evet demir lazım. Dır herhalde yani. Lazımdır kesin. Ya en azından bir demir tool'ları yapmamız lazım. Çünkü redstone lazım.
İlk bölüm olarak evi mi yapsaydık aslında ya? Tahtamız var.
Aa evden çok...
Oha, beam görüyorum la.
Ne?
Beam beam. Işın.
Öldüğün yer orası.
Emin misin?
Evet. Latest death yazıyordur hatta.
Evet. Şaşırdım bir anda, şey mi var dedim. Emre bu bölüm ne yapalım hacı, çok şey geçiyor şimdi, olmadı.
Maden bulmamız ya demir kazmamız lazım.
O zaman demiri bulana kadar kesiyorum.
Tamam. Light Screw Cream.
Evet, kaldığımız yerden <laughs> nereye devam ediyoruz. Şimdi Emre böyle bir mağara bulmuş anladığım kadarıyla.
Demir de buldum.
Biraz kaç demir buldun?
Çok.
Çok dediğin kesin.
10 tane falan.
Ha, şu alttaki şey kırmızı kızılımsı şey ne?
Ya o işte o şey işte.
Ne?
Bilmiyorum ki. Ha creeper. Tı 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 tı. Stratejik creeper patlatma hareketleri bunlar.
Taşta kazınca bir şey çıkmadı. Şu tin mi şey olan beyaz?
Aa lav buldum.
Emre bu bakayım. Alüminyum. Oha, alüminyum var.
Oha kas kas lazım olur o.
Alüminyum. Oha, beyazlar ne bunlar? Resmen oyunu keşfet.
Light Çiçiritirtrium galiba. <gasps> Dungeon. Double chest'li.
Dur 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 dur. Şunu videoya al.
Kenan çabuk gel. Parlıyor bile var burada. Ama skeleton şeyi dungeon olması çok kötü tabi.
Ne?
Yalnız lav.
<gasps>
Ölüyorum ben. Kaç.
Ah ah.
Hayır lava atacaklar seni. Kenan.
Ah.
İtemler lava düştü.
Dur.
Öleceğim. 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 Ölmek istemiyorum. Ölmek için çok gencim. Ölmek için çok gencim. Çabuk.
Aa, geldim, ben geldim. Dı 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 dın.
Çabuk.
Hadi chestleri boşaltayım. Oh, oh, boşalt boşalt boşalt.
Parlıyor. Oh, kaçtım.
Kaç kaç kaç.
Aldın mı sen itemları, düşenleri?
Lava düşenler oldu.
Oo, çelikten kafalığım oldu Emre. Biraz tinimiz oldu. Kapırımız oldu. 2 kovamız, 4 emerald.
Ah, öleceğim öleceğim.
Hayır.
Panik odası. Panik odası. Oh, güvendim.
Benim elimde de hiçbir şey yok yani, taş kazabilsem.
Güvendim ben. Ah, panik odası.
Emre.
Gel gel. Ah! Kapan. Oh. Tamam, iki kişilik panik odası yaptım şimdi.
Geleyim mi?
Girebilecek mi?
Neredesin? <gasps> Abi ne biçim panik odası orası?
<laughs>
Direkt şeyin içinde. Ben çık istersen yanıma teleport at yani, çok şey bir durum.
Hayır.
Ha.
Geldim ama arkandan da senin skeleton geliyor. Öleceksin.
Ölmem.
Tabii kafalı olun.
Tamam, bana bir balta falan var mı ya da biraz şey var mı?
Direkt tamam. İşte aletlerini geri attım.
Torç, meşale.
Yok, torç yok. <laughs> Oğlum 6 tane falan ok var üstünde şu an.
<laughs> Benim mi?
<laughs>
<laughs> Oğlum çelikten kafalık buldum ya. Parlıyor ya, alsaydık yalnız o çok.
O hakikaten lan. Orada o önemli şeyler vardı kesin. Ha, gidelim oraya.
Taş baltam yok muydu benim? Ha, şey, pickaxe.
Yokmuş demek ki. Lava düşmüş olabilir abi.
Ben kılıçla onları öldürürüm, sen de şey yaparsın.
Tamam. Benim de kılıcım kırıldı çünkü.
Sen git şey yap, ben onlarla savaşacağım.
Emin misin?
Tabii oğlum.
Aa, dı dı dın dın.
Şunu kır aslında kırmasak mı?
Şunu kırsana ya. Kırdım.
Spawnerlar alayım da.
Chestleri alsana.
Işık lazım biraz Emre.
Tabii lazım.
Kömür dur. Ben de kömür düşmüş olması lazım benden bayağı.
Al.
Çıbık. Tahta yani.
Yok ama yaparım. Ah.
Şimdi
Yalnız burası da bitti yani. Ne biçim mağaralar ya, hiç gitmiyor.
<laughs> ilk bölüm için çok güzel ilerliyoruz.
Evet. Sakiniz.
O zaman gün yüzüne çıkabiliriz gibime geliyor.
Hayır.
Daha madende mi geçecek bu bölüm?
Evet. Ya biraz şey kasalım abi, sonradan rahatlamış oluruz böylece. Çünkü sonra ya demir lazım falan diye. <gasps> Madenin gizli bölgelerine girdim lan.
Ben de arkandayım. Örümcek miydi o?
Hayır, kırmızı çiçeği.
Biraz mantar alayım.
Evet lazım çünkü lazım. Aa, zombi. Savaşçı Kenan önden. Oğlum önden.
Ha.
Önden.
<laughs> Elinde kılıç var ya, savaşçı Kenan.
<laughs> Kristal.
Aa dur, şey buldum. Niye kırılmıyor la?
Çekil ya.
<gasps> Şu şey de şu önemliydi galiba.
Hayır değil ya. O saçma sapan.
Tungsten
Bu ne abi?
ne bileyim öyle.
Creeper. Savaş Kenan önde. Oo, çok stratejik bak.
Oo, gel gel.
Ne ne ne.
Of, çok değişik şeylere tanıklık etmiş oluyoruz.
Wow. Oh.
Hayır, üstte bir şey var, ben onu gördüm, ondan girdim.
Ne? Ha. Yeşil çiçi lityum mu acaba?
Bir kaz bakalım. Evet. O ne işe yarıyor? Onun hakkında bilgin var mı?
Hayır, bakacağız şimdi.
Yalnız zombiler yani iyi şey yaptı yani beni. Harasledi mi desem. Abi kazacak çok şey var da benim pickaxe'im olmadığı için bir tek bakıyorum.
Ya sen Creeper'ı öldürsen yeter.
3.
Bana gelmeden o. Bana geliyor mu gelmiyor mu? Ha,
Dur.
ne kadar çok şey var. Bu ne?
Çok korkuyorum.
Abi çiçi lityumun kaç tane türü var ya?
Kristal. Demek ki değerli değilmiş. Şu yeşil bir şey var, bak gelsene.
Bavuksit buldum. Dur bir dakika. Bavuk.
Bak demir de var.
Ya kömür de kazalım yalnız. Pardon. Coal Generator'da bayağı bir kullanacağız elektriği güneşten üretene kadar.
Abi bende kazma olmadığı için sadece izliyorum seni. Bak şurada yeşil bir şey var. Gel gel. Emerald da var yukarıda.
Tamam sana bulalım kazma. Emerald mı? Gerçek Emerald mı?
Hem bu bak üstteki Emerald o gerçek değil, mod Emerald'ı ama şu da güzel bir şey.
Ha, öyle mi? Ne yap?
Abi o Emerald'ı da al, o şey Diamond'ı da kazan şey yapıp.
Alacağım. Önce şey lazım ama.
Ben de ancak kristal kesiyorum. <gasps>
Gel gel sana şimdi bu küçük panik odası yapıp demirlerden Emerald kazabilecek kadar kazmak yani
Kazmık.
<laughs> bir tane kazma yapalım demeye çalışıyordum.
Tamamen panik odası bu, daha ne?
Tamam.
Yani panik de değil yani, normal oda oldu.
Kapa da panik yapalım.
<laughs> Bağırmaya başlıyor.
<laughs> Ortaya kapıyor panik. Şimdi demirden 3 tane pişirmek istiyorum. Mi?
Bende de o X ile başlayan şey nasıl okunuyor?
Çüçüçülütyum.
<laughs> Cici tamam. Emre ilk bölümü de birazdan bitirebiliriz aslında.
Kaç dakika oldu ki?
Şu an tahmini bir hesaplama yapıyorum.
Amma tahmin ettim be abi.
13 falan oldu.
Abi
Hiçbir şey yapmadık bu bölümde ama.
hayır 13 az ya.
Abi ne az, upload'da 1 saat sürüyor 13 dakika.
Bir dakika şimdi bu ne? O gerçek mi mod mu?
Mod mod.
Ha, tamam kazayım sen kendine kazma yap ondan.
Hı.
Yalnız ha. Tamam tamam, dur yapayım hemen. Çubuk lazım.
Ne çubukmuş arkadaş ya. Al sana çubuk.
Arkana zombi geliyor bu arada. Emre.
Kılıcım yok benim. Oo!
Çubuk gelmedi. Kriz durumundayız. Ha, çubukları aldım. O adamın yayı var. Oku da var.
Yayla kestim ondan yapacak bir şey yoktu.
Oh be. Oha yeşil çok güzel la. Green Sapphire pickaxe. Ha, Green Sapphire'mış la bu.
Oo, sırf Emerald koymamak için adını.
Aynen. Kasmışlar. Oo çok hızlı kazıyor la. Emre, bence bu bölümü burada bitirelim. Çok bir şey yapamamış olsak da bir dahaki bölüme daha iyi bir başlangıç yapalım derim.
Tamam.
Burada da çok maden var. Bir dahaki bölüme madenleri fullleyip geliyoruz.